Başvuru yapan tüm ailelere devlet bin iki yüz kırk sekiz T L destek ödemesi yapıyor. Karşılıksız geri ödemesiz destek ödemesine başvuru nasıl yapılacak? Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. İşte konuyla ilgili haber. Sosyal ekonomik destek başvurusu nasıl yapılır? Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, çocuklarının temel ihtiyaçlarını karşılayamayan ve yaşamlarını en düşük seviyede dahi sürdürmekte güçlük çeken ailelere ekonomik destek veriyor. Bu kapsamda başvuruda bulunan ailelere bin iki yüz kırk sekiz T L ödeme yapılıyor. Peki Türkiye'de Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ekonomik olarak zorluk çeken vatandaşlara çeşitli destek ödemeleriyle destek oluyor. Bakanlık çocuklarının temel ihtiyaçlarını karşılayamayan ve yaşamlarını en düşük seviyede dahi sürdürmekte güçlük çeken ailelerin kendi kendine yeterli hale gelinceye kadar çocuklarının bakımı ve desteklenmesi amacıyla ekonomik destek veriyor. Kimler sosyal ekonomik destek ödemelerinden faydalanabilir? Haklarında bakım tedbiri kararı verilerek sosyal hizmet kuruluşlarında bakılan ve desteklendikleri takdirde ailesi veya yakınları yanına verilebilecek çocuklar. Ekonomik yoksulluk nedeniyle desteklenmedikleri takdirde korunmaya muhtaç duruma düşecek olanlardan haklarında bakım tedbiri kararı alınmaksızın sosyal ve ekonomik destek hizmetinden yararlandırılarak ailesi veya yakınları tarafından bakılabilecek çocuklar. Bakım tedbiri kararlı iken yaş sınırlarını tamamlamaları nedeniyle sosyal hizmet kuruluşlarından veya koruyucu aile yanından ayrılanlardan iş ve meslek edinme kursuna veya eğitimlerine devam eden veya bir iş ve meslek sahibi olamayıp desteklenmedikleri takdirde muhtaç duruma düşecek olan gençler. Olağanüstü bir felaket, tabii afet, hastalık veya kaza geçirerek belirli bir süre kendisinin ve geçindirmekle yükümlü bulunduğu aile fertlerinin temel ihtiyaçlarını karşılayamayacak durumda olanlar ile hayati tehlike arz eden ve ameliyat gerektiren durumlarla karşılaşan veya vefat eden kişilerin çocukları, İl Müdürlüğü veya Sosyal Hizmet Merkezi Müdürlüklerine şahsen, dilekçeyle ve e-Devlet üzerinden elektronik ortamda başvuru yapılabilir. Dilekçe, T C kimlik numarası beyanı, gerektiğinde alınacak sağlık raporu, öğrenci belgesi, İşkur ve meslek kurslarına başvurduğuna dair belgeler istenilir. S E T ödeme miktarı ne kadar? Ödemeler sosyal ve ekonomik destek hizmetleri hakkında yönetmelik gereği belirlenen katsayılar çerçevesinde yapılır. Memur maaş katsayının artışına bağlı olarak verilen ekonomik destek miktarında artış sağlanır.